Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Esaret dizisinin yeni sezonu, heyecan verici gelişmelerle başlıyor. İlk bölümde, Afife'nin Hira'ya oğlumu zindana koydun, gerçek esaret şimdi başlıyor demesinin ardından, en az 3 yıl sürecek bir zaman atlaması gerçekleşecek. Bu süre zarfında, dizinin gizemli kadını hem Hira'dan hem de Orhun'dan intikam almak için harekete geçecek. Orhun hapisteyken konağa yerleşmesi, Hira'ya karşı kötülük yapmayı daha da kolaylaştıracak. Bu yüzden bu kadının ilk hedefi Afife ile yakınlık kurmak olacak. Orhun'un hapiste geçirdiği 3 yıl boyunca, Hira yalnız başına bir hamilelik süreci yaşayacak ve bebeğini doğurduktan sonra Afife tarafından kapının önüne konulacak. Afife, torununun erkek olmasından ve soyunu devam ettirecek olmasından dolayı bebeğe bakmayı göze alacak olsa da, Hira'yı bir saniye bile görmek istemeyecek. Eğer siz de Orhun ve Hira'nın yeni sezonda mutlu olmasını ve Afife'nin Hira'ya kötü davranmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenin ve Hira ile Orhun'un sonsuz aşkı için bolca kalp emojisi ve nazar boncuğu bırakın. Hep birlikte destek verelim. Yeni sezonun ilk bölümünde, Afife'nin Hira'ya yapacağı kötülüklerin ardı arkası kesilmeyecek. Afife, Orhun'un hapse girmesinden dolayı Hira'yı suçlamaya devam edecek. Ancak Hira, Orhun'u kurtarabilmek için o gizemli görüntülere ulaşmaya çalışacak. Hira, bu görüntülerin aslında çok da uzakta olmadığını ve konağa yerleşen yeni gizemli kadının elinde olduğunu geç de olsa öğrenecek. Hira, artık kendisini kimseye ezdirmemeye ve Afife'nin kötü davranışlarına karşı koymaya kararlı. Afife, Hira'yı bebeğini doğurduktan sonra konağın dışına atmayı planlasa da, intikam almak isteyen o sinsi kadın Afife'yi Hira'nın konakta kalması için ikna etmeyi başaracak. Orhun hapisteyken Afife, şirket işlerine yardımcı olması için o kadını işe alacak ve ardından yoğun iş temposu nedeniyle evinin kapılarını da açmak zorunda kalacak. Ah Afife, herkesi bağrına bastın ama ne evladın Nurşah'ı ne de gelinin Hira'yı bir türlü kabullenemedin. Oysa Hira, geçmişte yaşadığın acıları unutup bir anne olacağını hatırlayacağın o anı sabırla bekledi. Orhun'un hapse girmesi ve Afife'nin Hira'ya gerçek esaret şimdi başlıyor demesiyle, bu sezonun büyük bir kısmı Orhun'un hapisten çıkma mücadelesi ve Hira'nın bebeğiyle birlikte Afife'nin eziyetlerinden kurtulma çabasıyla geçecek. Tüm bunlara ek olarak, konağa yerleşen o sinsi kadının yapacağı kötülükler de diziye heyecan katacak. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.